Eternal Fire'la oynamadan önce ben yakın geçeceğini düşünüyordum. Fakat hatasıza yakın bir oyun oynadık onlara karşı. Rakibimiz güçlüydü fakat maç öncesinde Anima'nın yorumu bizi bayağı bir hırslandırmıştı. Maç içinde de cevabımızı direkt oynayışımızla gösterdiğimizi düşünüyoruz.
Aslında Prag'lara baktığımız zaman e, iyi gidiyorduk ama Valorant'ın böyle bir huyu var. Hani e, rakibin ne yapacağı belli olmuyor. ULF da buna iyi çalışmış. Hani ya çok iyi oynadılar, Neki iyi yönetti ya da kötü oynadılar. Bu yüzden kazandılar.
Bence bizim takımdaki en büyük artımız hiçbir şekilde geriye düşmüyoruz enerji olarak.
Bilemiyorum ama yani her türlü bunu kabul etmem lazım. İyi oynadılar.
Herkes inci gibi oyuncu zaten. Kimseden korkumuz yok.
Mesela bir hamle görüyorsun. Bakıyorsun hani benim oynayışım ya da takımın genel oynayışını outplay etmiş. Ama bu çok iyi oynadıkları için mi yoksa yanlış bir şey yapıp tuttukları için mi onu bilemiyorum ama yani her türlü bunu kabul etmem lazım. İyi oynadılar. Daha iyi oynadılar.
Çaklar mı? Bizden bir tane daha kill geldi ama sonrasında yine takas var. Sofi killemeyi başardı ve peşinden Brave'i de vurdu.
Ya bir önceki gibi yine ULF'a dediğim gibi yeneceğiz diye bir yorum yapmak istemiyorum ama yeneceğimizi düşünüyorum. Bence iyi oynuyorlar. Hani iki maçı kaybettiler ama iki maçta yakın geçti ve oynadıkları rakipler kötü rakipler değil bence.
Yani bizim için çok önemli bir maç oldu artık. Son iki maçta lose aldığımız için artık bir win'e ihtiyacımız var doğal olarak playoff'a kalabilmek için. Ee, Eternal Fire maçı o yüzden bizim için çok önemli. Aynı zamanda MISA maçı da çok önemli olacak doğal olarak.
Genel olarak maçlara baktığımız zaman Sterben çok iyi bir performans gösterdi.
Yani eski Prime Sterben bilmiyorum. Ben şöyle yorumluyorum kendime. Önceki halimin eğimiyle şu anki halimin aklımın birleşimi olarak düşünüyorum. Eski zamanlarıma göre kafam daha rahat, daha oyun odaklıyım.
Diğer bütün takımlar gibi kendimi grupta birinci sırada görüyorum kesinlikle. Yani ilk maçı kaybetmemizin eee, çok bir önemi yok. Sonuçta ayağımızın takılması normal. Daha yeni çıktık ve çalışacak hiç süremiz yoktu. E, S iki G de gayet kaliteli bir rakipti. Güzel bir maç döndüğünü düşünüyorum. Kalan üç maç içinse üç, otuz üç, üç yüz otuz üç kaç maç olduğu hiç fark etmez. Biz sabah akşam çalışıp hepsini kazanmaya çalışıyoruz. Bizim mottomuz kazanmak, bu kadar basit. Ee, ULF ve S iki G'nin bize göre, bize nazaran en azından namağlup gitmesi normal. Çok uzun zamandır, e, beraberler ve güzel bir çalışma süreci geçirdiklerine de eminim.
MISA Espor'la oynadığımız mücadele çok zordu. Ama bizim hedefimiz tabii ki dörtte dört yapmak, grup liderliği olarak playoff'a gitmek. Beklediğimiz gibi oldu aslında. Ya gerçekten çok büyük bir çalışma ortaya koyduk bu iki hafta için. Takım olma yolunda da çok büyük adımlar attık. E, bu Ga- Galacticos maçında attığımız comeback de bizim, bize çok iyi geldi. Gerçekten kendimize tekrar kendimizi kanıtladık.
E, şu an genel bakış attığım zaman takıma e, çok güzel bir hava görüyorum. Şampiyonluğu çok isteyen, Ascension'a gitmeyi çok isteyen, kariyerli ve hayali olan oyuncularla çalışıyorum ve çok şanslı hissediyorum bu konuda.
Wolf maçında gerçekleşen, yüz yılda bir gerçekleşen destansı bir bottom easy anını bizim maçta da yaşamasını diliyorum. Başka bir şey demiyorum. Teşekkürler diyorum.